Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden araçlarımızı incelemeye geçelim. Şunları, araçlarımızı kenara alalım, sırayla gidelim. Evet arkadaşlar, bu aracımız bin dokuz yüz yetmiş Pontiac. Hemen şöyle bıçağımızla açılmamak için yemin etse de tabi size böyle bıçak kullanmayı tavsiye etmem. Benim için zaten kutuların hiçbir önemi yok. Hemen bunlar zaten benim için çöp yani. Wow, bu aracımızın dekalleri güzel. Önde bir inceden far detayı verilmiş. Şurada ön ızgara detayı var. Arkada stop lambaları, plakası, yazısı gayet koleksiyonluk bir araç. Şurada da güzel bir motor detayı. Buna bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt koleksiyona ekleyelim. Hemen sıradaki yine güzel bir aracımıza. Arkadaşlar bu aracımı gördüm ben, şey aklıma geliyor ya. Toros Station. <laughs> Ailemizin yerli jip. Hemen açalım. Pardon, araca zarar verdik mi? Vermedik ya. Sen de kenara. Evet, bu aracımızın gayet dekalleri güzel. Şurada ön far detayı, camdaki Japonca yazısı. Arka stoplarda yapılsa gayet güzel olurmuş. Şurada inceden bir plaka detayı verilmiş. Bayağı da ağır bir araç. Camlar açık. Aslında camlar açık bırakmak iyi değil yani. Arabayı alıp gidebilirler. Hemen sıradaki aracımıza geçelim. Bu aracımız da Nissan G T otuz beş. Şöyle. Hemen bir detayı yok. Evet arkadaşlar. Yine Hot Wheels yazısı bizi karşı, Hot Wheels yazısı bizi karşıladı. Öndeki şu amblem detayı, far detayları yapılmış. Dekalleri gayet başarılı. Sunroof olarak. Keşke stoplar da boyansaydı. Şurada bir plaka detayı verilmiş. Neyse, bunları biz gerçekleştireceğiz artık. Düzene koyacağız yani. Bu kadar oluyor. Hot Wheels'tan daha detaylılarını bekliyoruz. Hemen geçelim Hot Wheels'ın diğer aracımıza. Nissan Skyline iki bin G T. Oo, bu da başarılı ya. Hemen şöyle aç buradan. Dediğimiz gibi kutuların bizim için hiçbir önemi yok.
Ee, bu aracımız gayet güzelmiş. Gördüğünüz gibi yandaki dekalleri, şu yazısı gayet şık. Arka stopları mevcut. Şurada bir bagaj sörfü. Camları yine açık. Yandaki sinyalleri. Öne de şey yapılabilirdi. Ön farları da yapılabilirdi ama yapılmamış. İşte bunu biz detaylandıracağız artık. Koleksiyonu kazandıracağız. Hemen diğer aracımıza geçelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bu aracımız da Porsche dokuz yüz on bir G T. Bu aracımız gayet güzel. Ben bunu A yüz birde de görmüştüm. Oralara da gelmişti. Yani bu gayet detaylı yapılmış. Jantlar başarılı. Ön stop, ön farlar. Şuradaki Porsche ızgara detayı, Porsche amblemi, dikiz aynaları, üstteki bagaj sörfü, farları, arkadaki plakalık. Bunlar gayet güzel yapılmış. Güzel detaylandırılmış. Keşke kapı kolları da detaylı olsaydı. Bir de kauçuk lastik olsaydı tadından yenmezdi. Ama bu artık aperatif oldu. Gayet bunun ağırlığı yine var yani. Ağır yani. Üstte gördüğünüz gibi cam tavan. Güzel. Koleksiyonluk bir araç. Hemen sıradaki aracımıza geçelim. Arkadaşlar bu aracı ben hiç daha önce görmemiştim. Otomobili Battisa. Yani bu aracı bilen varsa, gören varsa, yani gerçekten bunun üretimi oldu mu? Yardımcı olursa sevinirim. Hemen şöyle geçelim. Kutunun dediğim gibi önemsiz atalım. Bu aracımızın arka stopları yapılmış, plaka detayı, ar-, ar-, arka sisleri, ön far detayları verilmiş. Şurada bir ızgara detayı. Jantlar gayet başarılı. Sarı da yakışmış. Sarı civciv. Gayet başarılı, güzel. Arkadaşlar bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.